Bura.
Sıcak belli ediyor ha.
Demek ki kuaför olan kardeşim. Burada valilikte çalışan kardeşim. Polis özel harekatın yanına gidiyorum, evet. Evet kardeşim, Suriye görevi öncesi duygularını alalım. Konya'yı bitirdin. Geldin buradasın, inşallah Allah'ın izniyle on gün sonra Suriye'ye.
Evet, mutluyuz. Kendi işimizi, kendi mahsulümüzü çıkaracağız.
Evet.
Mutluyuz. Bunun mutluluğu içerisindeyim.
Evet.
İnsanın kendi fıstığını yetiştirip mahsulünü kaldırması güzel bir şey.
Evet. İnşallah kaç güne gidiyorsun?
Allah bilir ama bir hafta on güne inşallah savaşmak için yurt dışı, evet, vatan, vatanı görmemiz için yurt dışı topraklarına çıkacağız.
Vatan görevine. İnşallah inşallah. Hadi anam hadi, dedikoduyu bırakın. Bak biraz dedikodu yeri değil anam bak. Yemeğinizi keserim, kusura bakmayın. Bak işinize gücünüze bakın. He, ma He, olsun.
Yemeyemizi sen yer misin?
Böyle olmaz.
E nereye kalsın sonuna?
Olsun, böyle olmaz. Dedikoduyu bırakın.